Oğlum şu merdivenden koşarak bir şey inerse var ya şu an bak.
Abi. Çık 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 çık.
Giriş yasak.
Merhabalar abi.
Merhaba.
Hani bir on beş yirmi dakika gibi bir çekim yapmamız mümkün mü?
Yok yok yasak. Yasak.
Hayırdır gençler?
Kimi tutsam?
Abi selamlar. İçeride on beş yirmi dakika falan bir çekim yapmamız mümkün mü?
İmkansız.
Abi sen çok sinirli gelmişsin bize. Biz normal kibar kibar konuşuyorduk bu arada, haberin olsun.
Ne bileyim öyle bir anlattılar.
Giremezsiniz demişler. Niye ısrar ediyorsunuz?
Israr etmiyoruz abi.
Biz direkt sizle görüşelim mi bence olur.
Sorduk hani böyle bir şey mümkün mü? Abi ya da sorun istersen.
Kimlik.
Gençler burası yasak.
Kapıyı
Kim çeksek?
Şurada.
çekebilir miyiz yani?
Ya hala niye ısrar ediyorsunuz ya?
İçeri girmek değil abi, kapıyı çekebilir miyiz sadece?
Çekin dışarıdan.
E, çekebiliyor muyuz?
Ha onu soruyoruz.
Ha tamam.
Tamam, teşekkür ederiz. Köpek sesleri geliyor.
Geliyorlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün İstanbul Heybeliada'ya geldik. Verem döneminde... Sıla beni germe abicim.
Abi çok garip.
Verem hastalığının yaygın olduğu dönemde yapılmış bir hastane var. Fakat yapıldıktan sonra buranın halkı bu hastanenin varlığından rahatsız oluyor ve boşaltılmasını istiyor. Daha sonrasında terk ediliyor fakat hastane terk edildikten sonra boş kalıyor ve buranın halkı geceleri hastaların çığlık seslerini, hastaların inleme seslerini duyuyor.
Çök abi çök.
Nereye çöküyor? Nereye? Esma çök.
Çök çök çök.
Ve bu halkın böyle korkmasına sebep oluyor, kulaktan kulağa yayılıyor. Böyle bir hikaye var. Biz de bugün buraya geldik. Burayı inceleyeceğiz ama açık ve net girmeye götümüz yemiyor. Yaklaşık bir buçuk iki saattir buradayız. Girmenin yollarını arıyoruz. Yani böyle bir yere bakmak bile beni geriyor şu an. Şimdilik kamerayı kapatacağım. İçeri eğer girebilirsek açacağım arkadaşlar.
Bir görelim mi hastaneyi buradan?
Bir
Fener tutsana.
Bunlar ne ya?
gel bir göstereyim sana. Ya aşağıdan çok garip sesler geliyor abi. Hani görevimiz.
O sesler ne?
Bak Alperen. Abi işte oraya girmemiz lazım bir şekilde bak. Arkadaşlar terk edilmiş hastane burası. Buraya girmeye çalışıyoruz ama içeride de serbest köpeklerin olduğunu söylüyorlar uzun yıllardır. Ya sanki giremeyeceğiz gibi ama bilmiyorum. Girersek de çekeceğiz işte. Şimdilik kapatıyorum kamerayı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapat abi de bir girmeyi gerçekten deneyelim. Sen çok korkuyor musun? Sıla.
Biz sence korkmuyormuş değil mi? Bak bir, bir bak.
Kapat abi, kapat da girelim biz.
Geri dönelim ya.
Abi dönelim hadi.
Gelin geri.
Geri dönelim.
Anne mi diyor?
Ağzına tüküreyim.
Ya sen niye bu kadar rahatsın?
Anne mi diyor? Bilmem, Martı falan zannediyor.
Kedi kedi. Kedi.
Tamam bir dakika abi.
Dur dur.
Dur, o kadar da rahat olmayın. O kadar da tamamen dönmeyin. Gel.
Kedi ya.
Hop hadi hadi abi hadi. Hadi abi bu ıngalıyor mıngalıyor hadi abi.
Hayır abi, devam devam devam.
Kedi kedi.
Hadi hadi.
Yok ya kedi bu.
Yok abi devam.
Kediler böyle garip ses çıkarıyor ya. Ben. Oh my god bir şey.
Nasıl bir kedi lan bu?
<laughs>
Arkadaşlar hala girmenin yollarını arıyoruz bu arada. Ama hani farklı. Ana, oğlum başı. Çeksene yukarıya.
Gel gel ben gidiyorum.
Allah Kur'an-ı Kerim için.
Kanka net insan o.
Bence de bir çocuk falan.
İnsan da çıkın lan diye bağırdı.
Ya kedi olabilir mi? O kediler böyle değil.
Hayır hayır en son ne oldu biliyor musun İlhan?
Hayır hayır hayır.
Ses çıkından değil hayır.
Çıkın lan diye bağırdı.
<gasps> Diye bir sese
Hayır hayır hayır.
Onu sen yaptın sandım ben.
dönüştü anladın mı? Hayır işte ben ondan
Çok net eminim.
Ben de sen yaptın zannettim.
bağırdım. Hayır.
Ben de sen yaptın sandım.
Çok net eminim çıkın lan diye. Çıkın lan diye duydum. Adım
Good boy, good boy.
Değil mi sanki kedi sesi sandım.
gibi.
Hayır.
Sen duydun değil mi Alperen? En son ben orada bağırdım yani.
Ses geldi en sondan. Aynen.
Böyle <gasps>
O kedi olamaz arkadaşlar. Siz buna kedi diyorsanız.
bir de en son ha, abi çok aptal aptal sesler gelmeye başladı.
Hayır, bir ağlama sesi böyle inleme ağlamayla karışık bir ses. Ben asla gitmem.
Ve mezarlığın başından geliyordu değil mi Alperen? En son benim tam ışık tuttuğum noktadan geliyordu, hatırlıyor musun?
Evet evet. Aynen. Yukarıdan.
İmkanı yok. Oraya ben asla girmem.
Ben acaba ışık tuttuğum zaman sinirlendi mi? Ha? Arkadaşlar girmenin yollarını arıyoruz.
İmkanı yok.
Az önce açılış yaptığımız kapının orada değiliz şu an. Arka tarafından dolaşabilirsiniz dediler eski hastaneye.
Dolaşalım dedik. Yemin ederim var ya ben asla geçmem onu. Allah çarpsın şuradan şuraya gitmem.
Ama ben onun ne olduğunu çok merak ettim abi.
İmkanı yok.
Bir doğruya doğru. Bir dakika abicim.
Alperen'le gidin bakın ben gelmem ama.
Doğruya doğru bir. Şimdi incin falan. O böyle bir şey değil. Mezarlık abi.
Ne mezarlık ve gece şu an. Çok da makul bir zaman yani. Olabilir.
Kanka çok ciddiyim bu arada. En son çıkın lan diye bağırdı. Ben normalde koşmazdım öyle. Buna adım gibi eminim ya.
Kanka hani ben çıkından olduğunu anlamadım
Ve
Çıkın lan demedi.
ama hani o ince ses, ince ses bir anda <gasps> öyle bir şey oldu, anladın
hayır.
Yapma.
mı?
İzleyin kayıtları. Kayıtları izleyin anlarsınız. Çıkın lan diye bağırdı. Yüzde yüz eminim buna.
Çıkın lan demedi de bir ağlama, inleme sesi falan bir şeyler vardı.
Kanka bak şimdi ama şöyle bir şey de var. O kadar öyle bir sesi de insan da çıkaramaz o ilk başlardaki ince sesi.
Değil o. İmkanı yok kedinin. Ya.
Garip bir şeydi, garip.
Bak şimdi nasıl oldu biliyor musun?
Sonradan bir anda yükseldi ama.
Bak biz en son Alperen'le ben ışık tuttum, tam ışık tuttuğum noktadan geliyordu ses. Ben ışığı oraya tuttuktan sonra oldu.
Ben sen bağırdın sandım zaten. Sonra Ben de abimden çıktı.
Hayır ben bağırdım da ben...
Kanka annem anne diyordu. Ben adım gibi
Allah çarpsın
Bu
eminim bu arada.
biz gidelim buradan lütfen gidelim.
şey gibi bir olay var diye bir ara Türkiye'de viral oldu, hatırlıyor musunuz? Bir mezarlığa gidip sürekli ağlayan bir kız
Hmm.
Hmm.
vardı.
Kız gel buraya. Gel gel buraya gel.
Ay deme abi, abi deme, gece nasıl uyuyacağız abi ya?
Abim buraya geldik, ben bunu çekeceğim. Bu, bu takipçilerim için ağzımda lav çalkalarım demeyi biliyorum.
Tamam.
Buraya kadar geldiysen bunu da çekerim.
Tamam arkadaşlar ben şuradaki yol kenarında bekleyeyim. Abim sizin için gitsin çeksin.
Baba ben gelmem.
Alperen sen abi kamerayı ver. Biz
Çok ciddiyim hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
bekleyelim burada.
Hastaneyi hastaneyi boş verin, tamam mı? Açılışı hastanenin başında yapmış olabiliriz. Gidelim. Sıla sen burada kal abicim.
O mezarlığa gelmem.
Abi içine girmeyeceğiz.
Çok ciddiyim.
Bak biz buraya geldik ses kesildi.
Benimle gel. Benimle gel.
Oraya kadar günah.
Gittiğimiz an yine çoğalacak eminim bundan.
Tamam bir dakika Sıla sen burada dur abicim. Sen gelme zaten seni götürmeyeceğim ben.
Tamam tamam. Okeyim o zaman.
Muro kanka gidelim. Ciddiyim. Allah çarpsın gülme. Gidelim ikimiz. Ses.
Murat korktuysa sıkıntı vardır ya.
Ses yanlış bir seviyeye ulaşırsa dönelim.
Kesip dinleyebiliyoruz mu sesi? Kes
Dinleyelim.
Bir kes
kaydı.
Dinleyelim.
bakalım ya. Ondan sonra karar verelim.
Dinleyelim. Gerçekten ya.
Gidin.
Kes bir kaydı bir dinle. Arkadaşlar biz dinledik. Şöyle bir ses var. On yaklama arası <gasps> diye bir
Hı hı.
O kadar ileri gitmeyelim kanka.
ses var. Bir abi bak.
Dönüşümüz kolay olsun.
Tamam.
Biri atlası önümüze ne bok yiyeceğiz orada.
Sopam var. Kanka incin olacak hali yok. Allah için doğru düşün. İncin olsa kaçabilir miyiz buradan?
Ya mezar. Abi manyak mısınız siz ya?
Abim seni götürmeyeceğim. Sen istesen de götürmem artık.
Tamam da bak incin olmaz diyorsun ya sen hani.
Hayır hayır bak demek istiyorum ki bize zarar vermek isteyen insanlık dışı bir varlık olsa Biz çıkabilir miyiz buradan bu şekilde?
Mezarlıktayız.
Çıkamayız.
Ama
O onun insafına kalmış bir şey.
Sen, ben, Alperen üçümüz gidelim. Sakin ilerleyelim. Ben buraya kadar geldim çünkü çok merak uyandıracağım. Göstermek istiyorum izleyicilere.
Kanka çok ileri gitmeyelim. Bak çok ciddiyim bu konuda.
Bakalım. Bak olayın tamam.
Ben kolay kolay korkmam bir şeylerden biliyorsun.
Olayın ve sesin nabzına göre, tamam mı? Ben yalnız gitmeye şu an götüm yemiyor açıkçası.
Kanka o kadar çok
O yüzden yanımda seni istiyorum.
Yemez.
garip ses çıkardı ki anasını satayım.
Tamam.
Çok çok fazlaydı.
İmkanı yok yani.
Ha çok abartıydı, anladın mı?
Kameraya az gelmiş de
Kanka annem anne
Hayır kamera.
çok fenaydı.
diyordu, gidin diyordu, anne diyordu.
Bak diyorum seninle bak. Alperen
Yaparsınız.
Nasıl arayacağız?
sende bir şey olursa abi, ciddi bir şey olursa çekeceğim diye uğraşma, kapat kamerayı kaçalım.
Kapat kaçalım kanka direkt, yapacak hiçbir şey
Aynen tamam.
Ve
Yani önüm
yok.
hemen
Valla dikkat edin ha.
ışığımız açık kalsın.
dua okumaya başlayın, tamam mı? Hemen.
Tamam tamam ben şimdi giderken
Evet.
Hemen
Bilmiyorum ki, ben dua
okuyacağım.
dua alın.
Ben giderken okuyacağım.
da bilmiyorum ki.
Arkamızdan Ayetel Kürsü okusana bizim Sıla.
Üç kurallar benden bak. Ya köpek.
Okuyacağım ben.
Diğer.
Köpeğin böyle gitmesi bir garip değil mi? Hani bizi bekledi ve devam etti, anladın mı?
Kanka ben hiç gitme taraftarı değilim bu arada ya.
Bir dakika abi, bakacağız. Bakacağız. Yemin ederim bak çok ciddiyim. Bir videodan ilk defa bu kadar korkuyorum. Allah çarpsın.
Kanka ben bilerek yavaş yürüyorum gelmemek için.
Abi bak ben böyle şeylere inanırım. Hani gerçekten bir problem varsa mesela hani Allah tarafından yanımıza belki hayvan şey olarak hani olabilir biliyor musun Alperen?
Yani.
Hani bizi korumak amaçlı.
Kanka çok ileri gitmeyelim.
Evet evet.
Allah'ın adını verdim bak.
Tamam.
Ben gelmem, geri koşarım ya.
Tamam abi. Ses gelirse eğer sakinleşip karar vereceğiz.
Ben kaçarım direkt.
Buradan ışık tutsam mı bir içeri? Ses gelirse gitmeyelim.
Oğlum sen beni hiç böyle bir şeyden korkarken gördün mü amına koyayım?
Abi ben ben ciddi söylüyorum bak, ben gerçekten ciddi anlamda korkarak geliyorum buraya ama kanka neden de ilerliyorum, buraya kadar geldik, ben bu izleyicilere şu an şey ya hani havada bırakamam, anladın mı bu olayı? Göstereceğim yani.
Abi ben gitmem oraya ya. Yok. Aa, ben buradayım abi, hayatta devam et.
Hadi gel.
Kanka sesi duyarsak biz de dönüyoruz Alperen.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Kanka ama uzaklaşma lütfen, sana güvenerek yürüyeceğim.
Yok buradayım, buradayım.
Alperen beni bir tek yalnız bırakmayan sensin şu anda. Ama harbi diyorum, kurusuyum ki çok korkuyorum. Ben neyden korkuyorum biliyor musun? Bak köpek oradan beni izliyor. İçeriden bu karanlıktan bir şey beni izliyorsa ben görmem. Ve bunu yalnız yapmak çok zor harbiden şu an. Bekliyor. Arkadaşlar köpek beni bekliyor. Yemin ederim ki çok gergin bir şey. Köpek niye ilerlemek için beni bekliyor? Hayvan bir iki adım atıyor. Duruyor bana bakıyor. Geliyor muyum diye. Oğlum şu merdivenden koşarak bir şey inerse var ya şu an bak. Bir şey sürükleme sesi geldi.
Kapı.
Yukarıdan, yukarıdan bir şey sürükleme sesi geldi. Yemin ederim ki.
Köpek biz gittikçe geliyor.
Evet beni bekliyor. Bak yemin ederim ki beni bekliyor. İlerlediğim zaman o da geliyor. O da gidiyor. Bir yere mi götürmeye çalışıyor bizi? Abi keşke gelseler bizimle bak oğlum.
Şu ışığın oraya kadar gidebiliriz ya.
Ama abi bir şey olursa nasıl kaçacağız Alperen? Bunun, bunun sonu bu arada arkadaşlar hastanenin farklı bir girişine çıkıyor. Ya ayaklarım boşaldı, elim ayağım boşaldı biliyor musun? Hastanenin girişine kadar gitmek istiyoruz. Biri geliyor, başka biri geliyor. Bizimkilerle beraber. O çocuklar mı? Bak onlarla beraber giderim işte dibine kadar. Arkadaşlar burada çekim yapmaya başlamadan önce burayı araştırıp sohbet ettiğimiz yerli arkadaşlar vardı. Abi ne oldu biliyor musun? Biz burada yürürken buradan böyle bir bebek ağlama sesi gibi bir şey geldi. Hani kedi çıkarıyor sandık. Dinletelim size de birazdan kaydı kesip. Kedi çıkarıyor sandık ama sonra <gasps> diye bir kalın bir sese dönüştü.
Ve küçük değil.
Koştuk. Ama hani o ağlama da konuşma gibiydi, anladın mı?
Evet işte inleme gibiydi daha çok.
Allah Kur'an çarpsın ki annem anne diyordu, anladın mı? Abi bu adamlar sürekli burada bize götleriyle gülüyorlar ya.
Abi gülmeyin. Gülmeyin. Vallahi.
Anne değil de ağlama.
Oğlum bir şey söyleyeceğim şimdi bak, dürüst bir şey soracağım. Gelip bizimle geçmediniz değil mi mezarlığın içine girip?
Siz mi ağladınız?
Eğlenmek için.
Yanlış anlama. Sahile indik. Sigara aldım.
Sigara aldım geldim.
Geldim. Köpek var.
Ama karşıdan geldi onlar gerçekten ya.
Köpek, köpek, köpek. Gerginlik seviyemiz çok yüksek şu an. Hadi abi madem tamam hep beraber gidelim hastanenin sonuna.
O kim olabilir?
Hastanenin girişine.
Kanka
Abi ya hadi hep beraber gidelim. Burada hastanenin farklı bir girişi var.
Hadi.
Kadınlar Hastanesi'ni yukarıdan görebilirsiniz de yani içeri tarafa gitmeyin, köpek oluyor benim.
İşte bir gidelim bakalım girebiliyor muyuz?
Yukarıdan
Aa bu ne? Bu ne?
kanka güvenlik kulübesi eski.
Afiyet olsun kardeş.
Gerginlikten ne bir espri ne bir şaka bir şey kaldı bünyemde. <laughs> Hiçbir şey kalmadı. Git oğlum önden bak, bana bir şey varsa söyle ya.
O ne?
Rum mezarlığı abicim. Hastane bu tarafta mı kalıyor?
Biraz daha sessiz olmamız lazım.
Cidden o kadar mı diyorsun? Tamam bunu bir kapatalım mı şimdi?
Bu şu anlık bir kapat kanka. Kanka burada hani olabildiğince sessiz olsunlar ki şu köpekler havlamasın anlamıyorum.
Siz güvenliği tanıyorsunuz değil mi abi? Hani bir şey olursa hani yine ama durumu izah edebiliriz yani.
Anlıyoruz da kanka şimdi işte.
Hastanenin fırını mı burası? Burada tel çekmişler zaten. Arkadaşlar mecbur yukarı çıkacağız. Yukarıdan tırmanıp gireceğiz. Sıla nerede? Murat'ın yanındasın değil mi sen sürekli? Bu çocuklar böyle bir şey planlıyormuş gibi yapıyor ve beni geriyorlar, anladın mı?
Bence de öyle. Aynen bence de öyle.
Niye durduk yere bir yandan çıktılar? Bir. Murat'a söyledim, İrem'e de söyledim. İkisi de Sıla'ya göz kulak oluyor. Murat'ın elinde sopa var. Bir şey olursa çekin falan, hiçbir şey umursama. Evet, halledip çıkalım. İnternetten araştırıp öğrendiğime göre arkadaşlar içeride morg da var Alperen. Eski hasta kayıtlarının olduğu dosyalar da var yerlerde. Yani buraya bir şekilde girmemiz lazım. Abi bir şey diyeceğim. O mezarlıktan gelen sesle cidden alakanız yok mu?
Vallahi
Bak harbi diyorum, şaka yapmış olabilirsiniz. Komik karşılarız yani.
sen yanlış anlama, ben mezarların üstüne çıkıp o sesi yapmaya cesaret edemedim.
Yani o kedi sesi gibi oldu, sonra dönüştü farklı bir şeye. Ses olarak.
Abi.
Çocuklar hani bana böyle bir güven vermiyor. Beni bir geriyorlar. Hani farklı bir niyet varmış gibi mi yoksa diyeceğim o sesle alakaları varsa ve şaka yapmıyorlarsa belki bize gerçekten yardımcı oluyorlardır abi.
Kanka.
Evet bilemeyiz ya.
Bakıyorlar girme ihtimali varsa gireriz de. Ha, rahat bir giriş var mı?
Telden atlamanız lazım.
Yüksek mi taraf?
Ben,
Olası bir kaçma durumunda hızlı olmanız lazım.
ben atlayamam valla.
Olası bir kaçma durumunda bekçi polisle gelmesin mi?
Polis abi daha ne olacak? Giriş yasak yani.
O zaman gerek yok kanka.
Resmi olarak yasak.
Dönelim yukarı. Kaydı kes bitsin yeter bu kadar abi.
Alperen sadece seninle ben girelim. İçeride çekilecek şeyleri çekelim.
Köpek gelirse nasıl kaçacağız?
Köpek gerçekten benim derdim olmadı artık yani. Köpeği halledeceğiz bir şekilde. Siz de bize geleceksiniz değil mi?
Gelirim ben, sıkıntı yok.
Tamam kanka. Sen, ben, kamera. Hadi çıkalım buradan. Tamam Muro, hep beraber geldiğimiz yola çıkın siz. Tamam orada buluşalım.
Jandarmanın şeyini orada.
İçeriye bakacağız Alperen'le beraber.
Ben bunu buraya çevireceğim çevireceğim. Eli eğecek. Ben rahatça inip kalkayım.
Arkadaşlar böyle değişik gizli girme yolları aramak zorunda kalıyoruz.
Ne oldu?
Çünkü bekçiler var, köpekler var. Şu an biz hastanenin içine girebileceğiz değil mi?
Yani aynen.
İçine gireceğiz.
Ve güvenlik de içinde olacak.
Güvenlik içinde mi, dışında bir kulübede
Bak şu kapıya bir...
İçinde yatıyor, yatıyor.
mi?
Aha, diğer binanın içinde yatıyor. Biz bu binada ses çıkarmadan girmemiz lazım.
Falan bir şey var. Şu an ışığı sıcaksak yak abi ışığı. Gündüz olsun anasını satayım. Arkadaşlar girdik içeriye. Bir şekilde burada yaşayan arkadaşlar yardımcı oldu. Sıla'yı getiremedim. Şimdi gezeceğiz, bakacağız neler var. Tamam o zaman şimdi bu bloğun bir odalarını geçelim. Bu hastanenin gezelim.
Döşemiş gibi. Ama çok eski olduğu kalorifer peteklerinden bile belli baksana. İçeride bitki çıkmaya başlamış. Baksana duvarı sarmış.
Abi dışarıya doğru.
Aa, üst kat problem.
Evet. Burada daha sakin.
Üst kat birazcık sıkıntı.
Evet. Karşı cam var ya.
Evet.
Orası direkt güvenliğin oraya bakıyor.
O kişi biraz yani. Karşı cama çok fazla ışık tutmamaya çalışalım. Güvenliğin direkt olduğu yere bakıyormuş. Terk edilmiş hastaneden ziyade şey gibi değil mi? Yapılmakta olan bir bina gibi, yarım bırakılmış bir bina gibi. Ama hastane olduğu belli. Oğlum oranın devamı var sanıyorum lan ben. Buradan bir buraya geçelim Alperen.
Geçelim. Abi her şeyi çok da ellememeye çalış. Verem hastanesi sonuçta.
Değil mi abi? Verem hastalığı zamanı. Burası sanki şey gibi değil mi? Bir şey hani böyle ölüleri yıkarlar ya Alperen. Ne deniyordu oraya? Gasılhane değil mi? Yok mu öyle bir hava, bana mı öyle geliyor?
Ya da hastaları banyosu falan.
Değil mi? Muayenehane de olabilir.
Abi! Çık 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 çık.
Çık abi çık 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 abi çık.
Çık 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 çık.
Alperen gel Alperen kamerayı kapat kamerayı kapat. Kamerayı kapat. Arkadaşlar değişik bir ses geldiği için içeriden aniden kaçtık. Açıkçası böyle çok da Sıla, Sıla'lı Sıla'ların yanına geldim. Muro ile Sıla'nın beni beklediği yere geldim.
Evet. Nasıldı içerisi?
Yani içerisi çok da böyle terk edilmiş veremli hastane gibi değildi. Birazcık da sanki Alperen ben mi öyle düşünüyorum sadece?
Hı hı.
İçerisi birazcık daha sanki böyle inşaatı yarıda kalmış hastane değil mi?
Evet.
Arkadaşlar videonun başlığı ne olacak bilmiyorum bile.
Gitmek istiyorum buradan.
Ama videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Yani bu, bu kanalda en çok korktuğum videolardan birisi oldu.
Teşekkür ederiz. Ciddiyle bu arada.
Özellikle o mezarlık yani ve bu giriş sahneleri falan. O oradaki abinin abi video bir film gibi ha Alperen.
Evet. Başımıza bir şey gelmeden <laughs> bitti ya.
Çok uzun. Yani en korktuğum videolardan birisi bu oldu. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atın. Sıla like atmayacak bu videoya. Biliyorum çünkü bu tarz videoların devamını istemiyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Biz İstanbul'a evimize döneceğiz artık. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum ama mezarlık hakkındaki yorumlarınızı gerçekten çok fazla okuyorum hatta. Görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay. Kafana vurdum lan.
Vurdum.
Bir tane öpeyim. Oh.